MoonStar TV'den merhabalar, iyi hafta sonları. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek vatandaşla dalga geçer gibi vergi açıklaması yaptı. Vergi değil algı yüksek dedi. Şimşek vergilerle ilgili AKP sözcüsü Ömer Çelik de İsrail'le ilgili milletin aklıyla alay ediyor. Avrupa ve Amerika'ya İsrail'e silah vermemeleri çağrısını tekrarlayan Çelik, Türkiye'den giden mühimmat ve bombalara, çimento ve petrole hiç değinmedi. AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin ise Türkiye-İsrail ticaretini pişkin ifadelerle itiraf etti. Mafya ve çetelerin hamisi Devlet Bahçeli, Karagümrük çetesinin en küçük elebaşıyla bir araya geldi. AKP'nin Türkiye genelinde kurduğu torpil şebekesi Elazığ'da deşifre oldu. Yapay zekanın asgari ücret tahminini de aktaracağız. Başka haberlerimiz de olacak. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. 38 belediyeye daha kayyım geliyor. İktidara yakın gazeteci Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, DEM Partili belediye başkanlarından 38'inin Kandil tarafından belirlendiğini söyledi. DEM Parti yönetimindeki Hakkari, Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyım atanmasının ardından büyük bir kayyım dalgası daha geliyor. Abdülkadir Selvi, DEM Partili 38 belediyeye daha kayyım atanmasının değerlendirildiğini yazdı. PKK ile ilişkisi olan isimler hakkında hazırlıkların sürdüğünü aktardı. PKK ile iltisak ve ilişkisi olan yargılamaları devam eden, haklarında soruşturma açılan belediye başkanının sayısının 38 olduğu söyleniyor. Bunların arasından Hakkari, Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyım atandı. PKK ile ilişkisi olan diğer belediye başkanlarıyla ilgili de değerlendirmeler sürüyor dedi Abdülkadir Selvi. Karagümrük çetesi olarak bilinen Ergin kardeşlerin en küçüğü Soner Ergin, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüştü. Sonrasında da detaylarını, ne konuştuklarının detaylarını anlattı. Abileri Vedat ve Nuri Ergin'in Gülen Hareketi mensubu hakim ve savcılar tarafından haksız cezalara çarptırıldığını savunuyor. Çıkış yılında yanlış hesaplamalar var. 36 yıla hükmediyorlar. Halbuki 24-25 olması gerekiyor diyor Soner Ergin. İktidar Gülen Hareketi'ne yönelik imha politikası sonrası mafyalara, çetelere Türkiye'yi teslim etti. Cezaevinden çıkarılan çete elebaşları da soluğu hemen Bahçeli'nin makamında alıyor. Alaaddin Çakıcı, Kürşat Yılmaz, Sedat Şahin bunlardan bazıları. Son olarak Karagümrük çetesinin elebaşlarından Soner Ergin kısa süre önce Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Ergin, Bahçeli'ye abilerinin Gülen Hareketi mensubu hakim ve savcıların kararlarıyla tutuklandığını anlatıyor. Cinayetleri üstlendiklerini ancak çıkış tarihinde yanlış hesaplama yapıldığını da Bahçeli'ye iletiyor. Bahçeli ile neden görüştüğünü de söylüyor Ergin. 15 Temmuz öncesi bizim Gülen Hareketi'ne yaptığımız tehditler arşivdedir. Bunun gururunu yaşadık. Nuri ve Vedat abilerimin işlediği cinayet suçlarını biz yapmışızdır. Teşekkür edip cezaları alıp sırtımıza yükleyip cezaevimize geri döndük. Bu şekilde Ergin ailesi olarak 30 yıldır hapishanelerdeyiz. Kıymetli genel başkanıma gittiğimde afla ilgili bir ricam asla olmadı diyor Ergin. Çıkış yılları ile ilgili ricada bulunduğunu savunuyor. Anne ve baba seviliyorsa ben de genel başkanımın aşığıyım, önünde eğiliyorum şu an diye de ekliyor Ergin. Filistin'e ilişkin önemli bir karar çıktı Birleşmiş Milletler'den. Birleşmiş Milletler Komitesi'nde kabul edilen kararla 170 üye ülke Filistin halkının kendi kaderini tayin etme hakkına destek verdi. Sosyal, insani ve kültürel konuların ele alındığı Birleşmiş Milletler 3. Komite'de Filistin halkının kendi kaderini tayin etme hakkına ilişkin karar tasarısı oylandı. 6 hayır oyuna karşı 170 evet ve 9 çekimser oyla karar kabul edildi. Arjantin, İsrail, Mikronezya, Nauru, Paraguay ve ABD hayır oyu verdi. Kararda Filistin halkının kendi kaderini tayin etme ve bağımsız devlet kurma hakkı teyit edilir ifadesi yer aldı. Tüm ülkelerin bölgede barış içinde yaşama hakkı bulunduğuna dikkat çekilen kararda bütün devletler ve BM örgütlerine Filistin halkının kendi kaderini tayin etme hakkını gerçekleştirmesine destek olma çağrısı yapıldı. BM'de daha önce İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının son bulması için alınan karar tasarıları da ABD ve İsrail'in vetolarıyla karşılaşmıştı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan İktidar Partisi'nin Merkez Yürütme Kurulu'nda Türkiye ve dünya gündemine ilişkin önemli konular masaya yatırıldı. Toplantı sonrası AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik açıklamalarda bulundu. Bütün toplantılarımızda ilk gündemimiz Gazze'dir dedi Çelik. Batı Şeria'daki hassasiyetlerinin yüksek olduğunu belirtti. İsrail'in ilhaktan bahsetmesinin daha büyük soykırımlara imza atmak istediklerinin beyanı olduğunu savundu.
Lübnan'a dönük saldırıların devam ettiğini aktardı. Suriye ve İran'a tehditlerin devam ettiğini dile getirdi. Uluslararası hukukun tamamına saldıran bir Netanyahu şebekesiyle karşı karşıya olunduğunu kaydetti. Çılgın gözü dönmüş bir katliam şebekesiyle karşı karşıyayız. Bütün dinleri, bütün insanları tehdit eden şebekeyle karşı karşıyayız. Gazze tüm insanlığın tamamıdır. Gazze savunmadan tüm bunları savunmak söz konusu olamaz. Somut adımlar atılması gerekir. Silah verilmemesi gerekir çağrımızın yerine getirilmesi bu katliamları engelleyecek diye de ekledi Çelik. AKP iktidarının İsrail'e bir yıldan uzun süredir silah, çimento, çelik, petrol gönderilmesinde aracılık hatta öncülük ettiğine hiç değinmedi. Bunlar yokmuş gibi davrandı. Toplantı sonrası Çelik'in açıklamalarını takip eden gazetecilerden de bu çelişkiye ilişkin soru yöneltilmedi. Bu noktada hemen AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in İsrail itirafını aktaralım. İsrail'e Türkiye üzerinden giden petrolle ilgili çok önemli bilgiler verdi Zengin. Azerbaycan'ın Türkiye üzerinden İsrail'e petrol sevkiyatı yapması TBMM Genel Kurulu'nda tartışılıyordu. DEM Partili Ömer Faruk Gergerlioğlu hiç utanmadan kahrolsun İsrail diyorsunuz. Ondan sonra da Bakü-Ceyhan petrol boru hattından İsrail'e şırıl şırıl petrol akıtıyorsunuz. Erdoğan da varil başına 80 sent komisyon alıyor ifadelerini kullandı Gergerlioğlu. AKP ile Özlem Zengin ise düzeltti bu bilgiyi. Varil başına 1,27 dolar komisyon aldıklarını söyledi. Günde 700 bin varil taşındığı bilgisini de verdi. Saadet ve Gelecek Partisi Grup Başkan Vekili Bülent Kaya da Ceyhan Bakü petrol hattını biz işletiyoruz ama biz petrol göndermiyoruz demek, Rize'deki AK Partili arkadaşların Burger King açıp ama biz orada yemek yemiyoruz demesiyle eşdeğerdir dedi. AKP'yi iktidarı eleştirdi. AKP'de yüzsüzlüğün sınırı yok. Hemen bir tane daha aktaralım. Daha devamı da var çünkü. AKP'nin Türkiye genelinde nasıl torpil ağı kurduğunu Elazığ örneği üzerinden verelim. AKP Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım katıldığı canlı yayında torpil şebekesini itiraf etti. Bir ilçede herhangi bir kurumda alım olduğunda ilçe başkanına inisiyatif bıraktığını söyledi. Yıldırım gelen adaletsizlik eleştirisine, ya bu adaletsiz bir şey değil mi eleştirisine o kadar da olacak canım yanıtını verdi pişkince. Gelin kısaca AKP'deki Oxford krizine de bir göz atalım. AKP İstanbul Milletvekili 28 yaşındaki Rümeysa Kadak İngiltere'deki Oxford Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıp mezuniyetini de sosyal medyada paylaştı. Kadak'a Oxford'a girmek için parayı nereden bulduğunu sordu insanlar. Torpil yaptırdığı eleştirileri getirdiler. O da Oxford'da burslu okuduğunu söyledi. Hatta sadece 4 kişinin yararlanabildiği bir burstan söz etti. Fakat olayın hiç de öyle olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Oxford Üniversitesi'nin hazırladığı kadınlara yönelik burs programıyla yüksek lisans eğitimi aldı Kadak. Oxford Üniversitesi'nin internet sitesinde söz konusu programa ilişkin bilgiler var. Ortalama ücret 121 bin sterlin, yani 5,3 milyon lira civarında. Ayrıca program için tamamen burslu öğrenci seçeneği de yok. Kadın öğrenciler için iki farklı burs seçeneği sunuluyor. Birinde 37.500 sterlin indirim uygulanıyor. Diğerinde ise %30 indirim var. Birinci burstan yararlanan öğrencilerin eğitim ücreti 3,7 milyon liraya karşılık geliyor hemen hemen. %30'luk burs kazananlarsa Oxford Üniversitesi'ne 2,7 milyon lira civarında ödeme yapmak zorunda. En iyi ihtimalle Kadak'ın %70'lik eğitim ücretini kimin ödediği muamma şu anda. AKP'nin kadınları Rümeysa Kadak'ı kutlamak için organizasyon yaptılar. Monaco Yat Kulübü'nde yaptığı ıstakoz keyfiyle tanınan AKP İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı, Rümeysa ile gurur duyduklarını belirtti. Bursalı'nın paylaşımına AKP'ye yakınlığıyla bilinen gazeteci Mehmet Çek tepki gösterdi. Çek, bu paylaşımlarla maksat şu ekonomik koşullarda milleti dürtmek, incitmekse pis fakirler muhabbeti ise eğer başardınız arkadaşlar ama keşke daha fazla zorlamadan dağılsanız. Istakozcu Şebnem, Oxfordlu Rümeysa, Rolex'li Bahadır tamam tebrikler ifadelerini kullandı. Bursalı'ya bir tepki de AKP eski MKYK üyesi Mücahit Birinci'den geldi. Niye bunları milletin gözüne sokuyorsunuz diye sordu Birinci. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek her açıklamasıyla vatandaşı şaşırtmaya devam ediyor. Dar gelirlinin sırtına bindirilen vergilerle ilgili konuştu Şimşek. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 2025 bütçesi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Şimşek Türkiye'de vergi yükünün sanıldığı kadar çok olmadığını açıkladı. Yüksek enflasyonun Türkiye'nin en ciddi sorunu olduğunu ifade etti. Vergi yüküne ilişkin algının gerçeği yansıtmadığını ileri sürdü. Şimşek'e göre halkın algısında bir sorun var.
Vergi adaletini güçlendirmek ve dolaysız vergilerin payını artırmayı hedefliyoruz diyor. Ayrıca kayıt dışı ekonomiyle mücadele ve kamu ihale reformları üzerinde çalışıldığını da belirtiyor. Vergi kaçıranlarla, vergi aflarıyla, milyarlarca borçları AKP tarafından bir kalemde silinen dev patronlarla ilgili ise hiç konuşmuyor Mehmet Şimşek. Onun yerine halka enflasyonun düştüğünü anlatıyor. 2024'ün ikinci yarısından itibaren Türkiye ekonomisinin büyüdüğünü iddia ediyor Şimşek. Bu vergideki algı meselesine vergi uzmanı Ozan Bingöl noktayı koyuyor. Bizzat rakamlar vatandaşın ödediği vergilerin her geçen gün artmaya devam ettiğini gösteriyor. Buna göre 2024 yılının ilk 10 ayında ödenen vergi miktarını paylaşacağız şimdi. Saniyede 261 bin lira, dakikada 15,5 milyon lira, saatte 940 milyon lira, günde 22,5 milyar lira, ayda 685 milyar lira. 2024'ün ilk 10 ayında ise tam 6 trilyon 854 milyar lira vergi ödedi bu halk. Vatandaş bu kadar vergi öderken Tayyip Erdoğan'ın da 10 ayda ne kadar harcadığı ortaya çıktı. Erdoğan bir dakikada 2 asgari ücret bitiriyor. Halktan toplanan vergileri Erdoğan başta olmak üzere tüm AKP'liler yiyorlar. Erdoğan bu yılın ilk 10 ayında 10 milyar 262 milyon lira harcadı. Örtülü ödenekten yapılan harcama ise 9 milyar 119 milyon lira. Erdoğan ve adamları milyar milyar para harcarken milyonlarca çalışanın gözü yeni asgari ücrete yapılacak zamda. 2025 yılında asgari ücretin ne kadar olacağına dair yapay zekadan alınan tahminle videomuzu bitirelim. Hükümetin zam oranını gerçek enflasyon yerine hedef enflasyona göre yapacağı söylentileri var. Milyonlar buna tepkili. Çünkü gelecek yılın hedef enflasyonu %21. Big Para'nın haberine göre yapay zeka 22 bin ile 25 bin lira arasında zam yapılacağını tahmin ediyor. Enflasyon oranı ve ekonomik koşullara göre asgari ücretin belirleneceğini söylüyor yapay zeka. Fakat hükümetin tavrını da göz önünde bulundurmak gerektiği konusunda uyarısını da yapıyor. %35, %45 aralığında bir zam öngörüyor. CHP asgari ücretin en az 30 bin lira olması gerektiğini açıkladı. İyi Parti ise 28 bin lira olması gerektiğini belirtti. Merkez Bankası 2024 yıl sonu enflasyon tahminini %38'den %44'e çıkardı. 2025 tahmini de %21 seviyesinde. Merkezin asgari ücretle ilgili beklentisi %25'lik bir artış.
Deutsche Bank 23 bin lira olacağı tahmininde bulunuyor asgari ücretin. İktidar kulislerinde ise düşünülen oran %36-37 civarında. IMF ise yüksek artışın enflasyona neden olduğu iddiasıyla düşük bir zam yapılmasını öneriyor, savunuyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.